Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Xiaomi'nin masa lambası Mi Desk Lamp 1S'i inceleyeceğiz. Çok güzel muhafaza edilmiş. Çok güzel kutulama yapılmış. Evet, buraya bir kilit bile koyulmuş. Plastik bir kilit. Evet. HomeKit bağlantısı için bir barkod. Evet. Küçük kutuda bakalım. Evet, küçük kutuda da şarj adaptörümüz. Evet, Türkiye uyumlu olması çok güzel. Evet. Eğer Türkiye uyumlu olmasaydı bir de bunun için tekrardan dönüştürücü almamız gerekecekti. Şimdi en azından buna gerek kalmayacak. Evet, görüldüğü üzere 220 voltla çalışıyor. Çıkışı 12 volt 0,8 amper. Maksimum 9.6 watt'a kadar açık olduğunda. Evet, gelin bakalım. Şimdi bağlantısını yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi önce şu tuştan bahsedeceğim. Tuşa tek basışımızda lambamız yanıyor. Tek basışımızda da sönüyor. Lamba yanıkken bu tuşu çevirdiğimizde lambanın ışık gücünü ayarlayabiliyoruz, kısabiliyoruz veya çok aydınlık yapabiliyoruz. Ve bastırıp çevirdiğimizde ise ışığın rengini sarı gün ışığına veya beyaz ışığa çevirebiliyoruz. Evet, gelin isterseniz bir de cep telefonuyla kontrole geçelim. Cep telefonuyla kontrol edebilmemiz için Mi Home uygulamasını indiriyoruz. Mi Home uygulamasını indirmek için öncelikle marketimize giriyoruz ve Mi Home yazıyoruz. Evet, şu amblemde ben de yüklü olduğu için burada yükle çıkmıyor. Siz yükleye basıyorsunuz. Evet, ben aça basıyorum.
Evet, yükledikten sonra programımızı açıyoruz. Evet. Şimdi ben de diğer evimdeki akıllı cihazlar bağlı olduğu için birkaç adet cihaz görünüyor ama siz de bunlar eğer ilk defa yüklüyorsanız ve ilk defa Xiaomi ürünü bir cihaz alıyorsanız bunlar gözükmeyecektir. Sağ üst köşede artı tuşuna basıp cihaz eklemeye basıyoruz. Evet, kendisi buldu hemen. Evet, basıyoruz. Eğer burada bulmazsa buradaki cihazlardan Table Lamp'e tıklarsınız ama genelde buluyor. Evet, sonraki dedik. Evet, şu an için modemimizle bağlanmaya çalışıyor. Evet, şu an modemimize bağlandı. Evet, gördüğünüz gibi bitti dedi. Şimdi bize hangi odaya koymamızı istediğini soruyor. Ben Demir'in odasında kullanacağımız için, Demir'in ders çalışırken kullanacağı için Demir'in odasını seçtim. Sonraki dedim. Evet, bize burada isim değiştirmek istemediğimizi soruyor. Örneğin masa lambası diyebiliriz. Veya desk lamp diyebiliriz. Evet, sonraki dedik. Evet, bize bağlandığını söyledi. Evet. Altta bize sunmuş olduğu çeşitli özellikler var. Açık, kapalı özelliği var. Özel ise kendi ayarlamış olduğumuz şeye göre, özel renk skalasına göre yandığını gösteriyor. Evet, parlaklığını artırabiliyoruz cep telefonumuzdan. Parlaklığını kısabiliyoruz.
Ayrıca sarıdan beyaza doğru geçebiliyoruz. Evet, okuma modu dediğimizde biraz daha güçlendiriyor. Kitabı sanırım daha rahat görmemiz için biraz daha ışığı açıyor. PC modu dediğimizde birazcık kısıp sarıya dönüyor. Çünkü PC'nin zaten kendi ekranından biraz hafif ışık geldiği için klavyeyi görebilmemiz için ışıksız klavyelerde çok işe yarayacağını düşünüyorum bunu. Evet, burada odak modu var. 15 dakika çalıştıktan sonra bizi uyarıyor. Birazcık ara ver diye. Evet, gördüğünüz gibi başlarken ve her 15 dakikada bir ışıklarını yakıp söndürüyor. Evet, burada çeşitli ayarlarımız var. Evet, ertelemeli kapanma dediğimizde örneğin yatağımıza yatacağız. Bunu 10 dakika sonra kapan diye ayarlıyoruz. Yatıyoruz. Biz yattıktan 10 dakika sonra kendisi kapanıyor herhangi bir şey yapmadan. Evet, planlar dediğimizde işte planlanan aralık belirlediğimiz saatlerde açılıp belirlediğimiz saatlerde kapanmasını sağlayabiliyoruz. Daha sonra evet, çocuk modu var. Çocukların gözünü yormaması için ışığın tonunu belirli bir 4000 Kelvin'e göre ayarlayıp daha üstüne çıkmamasını sağlıyor. Evet, cihaz adını değiştirmek için, başka ışıklarla grup oluşturabilmek için, örneğin benim Xiaomi lambalarım var. Hepsini bir grup şeklinde yanıp kapanmasını sağlayabiliyoruz. Otomasyon yapıyoruz. Örneğin benim holümde hareket algılayıcı sensör var. Onun gibi sensörle bunu otomasyon şeklinde aktivite edebiliyoruz. Önünde bir hareket gördüğünde lambanın yanmasını sağlıyor. Cihaz güncellemelerini buradan yapıyoruz. Evet. Şu an için zaten bizim için gerekli ayarlamalar bunlar. Tabii ki güncellemeler sayesinde çeşitli ayar opsiyonları artırılabiliyor. Farklı ayarlar, ayar menüleri eklenebiliyor. Bunlar siz kullanmaya başladıktan sonra yavaş yavaş kendi ayarlarınızı, kullanma seçeneklerinizi kendiniz belirleyeceksiniz.
Evet arkadaşlar, lambamızı bir de sesli komutlarla açıp kapatalım. Evet, Mi Home üzerinden açıp kapattığımızı söylemiştik. Şimdi Google Home üzerinden sesli komutlarla açacağız. Google Home'u açtığımızda ben de zaten çeşitli akıllı cihazlar olduğu için evet, gördüğünüz gibi en alta Desk Lamp kaydetmiş. Evet, bunu odaya ekle diyeceğiz. Cihazı taşı, Demir'in odası. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi Demir'in odasına taşıdı. Evet. Buradan aç, kapat diyebiliriz. İçerisine girebilir. Burada gördüğünüz gibi çeşitli renkler var. İşte beyaz ve sarı şeklinde buradan değiştirebiliyoruz. Buradan gücünü ayarlayabiliyoruz ve kapatabiliyoruz. Evet, Google Home'dan kullandığımıza göre artık bunu Google Asistan ile açabiliriz. Open the desk lamp.
Alright, turning on the desk lamp.
Evet. Desk lamp olarak kaydettiğimiz için İngilizce komutla açtırdım. Turn off the desk lamp. Evet.
Alright, turning off the desk lamp.
Evet. İngilizce olarak desk lamp olarak kaydettiğimiz için İngilizce olarak gayet iyi anladı. Şimdi Google Home üzerinden ismini değiştirelim. Sağ üst köşeden ayarlarından masa lambası olarak değiştirdim. Kaydet dedim. Evet, gördüğünüz gibi adı masa lambası olarak değişti. Evet, şimdi tekrar Google Asistan üzerinden Türkçe komut vereceğiz. Masa lambasını aç.
Tamam, iki ışıkı açıyorum. Ne yazık ki Yeelight şu anda kullanılamıyor.
Evet. Demir'in odasında iki lamba olduğu için şu an tavan lambası açık olmadığı için onu söylüyor.
Masa lambasını kapat.
Tamam, iki ışıkı kapatıyorum. Ne yazık ki Yeelight şu anda kullanılamıyor.
Evet. Gördüğünüz gibi sesli komutlarla da açıp kapattık.
Çok güzel.
Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben gayet hoşuma gitti. Çok kullanışlı bir lamba. Bir de bunun renklerinin değiştirilebildiği özellik olsaydı çok güzel olacaktı. O zaman gece lambası olarak da, gerçi şu an sarıya dönüp kısıldıktan sonra gene gece lambası gibi oluyor ama örneğin sevdiğimiz renkleri maviyi, kırmızıyı, çeşitli renkleri ayarlayabilseydik çok daha güzel olacaktı. Ama bu şekliyle bile çok güzel, çok kullanışlı bir ürün. Evet, Türkiye fiyatı gerçekten çok yüksek. Özelliklerine bakılırsa, kalitesine, malzeme kalitesine bakılırsa gayet iyi ama tabii biraz sınırlarımızın üzerinde. Fakat ben AliExpress'ten aldığım için yarı fiyatına, hatta yarı fiyatından bile aşağıda aldım. Bir indirimim vardı. AliExpress'ten alışveriş yaptıkça çeşitli indirimler kazanıyorsunuz. Ben bu şekilde aldım. Gerçekten çok memnun kaldım. Artık Demir odasında istediği gibi kullanır. Tabii biz de kullanabiliriz bunun yanında. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza en kısa zamanda dönmeye çalışacağım. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.